Ya su borusu yedim. Su borusu yedim. Gelsenize. Lan su borusu yedim.
Sus be sus.
Lan.
Yok yok, keserim ya, sıkıntı yok.
Nerede adam? Loot'unda mı?
Tamam. Ben ya gitti abi. Adam çek ben çıkıyorum. Yok hemen gidiyorum. Çıktım.
Oğlum adamın infosunu vermiyor ki.
Ya ben adam kesin diyorum. Siz kaç şey ya kafayı yiyeceğim.
Ya sen niye arkada duruyorsun kanka? Biz de gelsene, biz karakola gitmeye çalışıyoruz.
Karakola gitmiyoruz mu kanka? Karakola gitmiyoruz. Karakol arka tarafta. Sen niye ön tarafa doğru gidiyorsun?
Lan karakol sen yanlış taraftasın.
Sen yanlış taraftasın oğlum.
Allah Allah.
Evin arkasında bekliyor. Adam evden çıkmış. Eve girdi. Yapacak bir şey yok.
Yok ya. Oynamıyorum kanka ben.
Bu gel gel. Alamadı da ölüsünü bekliyor.
Ayo almış almış baktım.
Almış mı? Ananı sik.
Almış her şeyini almış.
Bir dakika karakola gidelim.
Bari ne yapak, bir şey yapak bari. Ya akşam bir daha amına koyayım bir şey de görmüyoruz ki.
Su borusuyla kesip kaçması peki.
Ne yapacağız?